Yeni bir umut burada.
Umudumu kaybettiğim anda ya yolda doğuracağım ya da e, farklı şeyler olacak, bebeğimi de kaybedeceğim diye düşündüm. Ama çok şükür buraya kadar gelebildik. Buradaki herkesten Allah razı olsun. Sağ olsunlar. E, bugün bebeğimize kavuştuk. Yani geride bıraktığımız tablo çok kötü. Erva koymuştum ama artık burada Melek'te. Evet. Ön adı olarak Melek koydular. Lütfen fay hattının geçtiği yerlere çok katlı binalar yapılmasın. Ee, ablamın oturduğu ev Malatya'nın en prestijli yerlerinden ama hiç sağlam bina yok.
Ama sonuçta çok şükür ki en azından tabii kayıplarınız büyük, ona denecek bir şey yok ama kayıpların yanında bak yeni bir umudumuz, meleğin oldu.
Gerçekten buraya kızımız doğum yaptı.
Ülkemizin şu an yaşadığı acı çok büyük. Ülkemizin on ilinde çok büyük bir deprem afeti yaşandı ve çok acılar var. Bu acıların içerisinde bir hastamızın, bir yakınımızın hastanemize kadar ulaşmış olması ve neticesinde de bir kız çocuğunun olmuş olması bizi bir nebze olsun mutlu etti. Yeni bir umut, yeni bir can dünyaya geldi. Hep üzüntülü şeyler konuşuyorduk. Hala da çok üzgünüz ve bu üzüntü ve acı tarif edilemez belki ama şu an bir nebze olsun bu yeni gelen bebeğimizle beraber hepimizin yüzü güldü.